Arkadaşlar merhabalar. TBMM üyeliği ile ilgili hükümlerle derslerimize devam ediyoruz. Daha önceki ders videomuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel yapısını, seçimler nasıl yapılır, kaç milletvekilinden meydana gelir, kararlar nasıl alınır, meclis kararları nelerdir? Onlardan bahsetmiştik arkadaşlar. İki derslik videomuzda ise TBMM üyeliği, yani arkadaşlar TBMM üyeliği demek milletvekillerini kastediyoruz. Buna dikkat edelim. Çünkü meclisteki diğer görevler meclis üyesi değildir. Mesela katip üyeleri vardır, yazma üyeleri vardır ya da diğer görevler TBMM üyesi değildir. Bizim aklımıza TBMM üyesi dediği zaman mutlaka ve mutlaka milletvekili gelecek. Mesela diyor ki sonra aşağıdakilerden hangisi TBMM üyeleriyle ilgili doğru bir bilgidir ya da yanlış bir bilgidir dediği zaman soru, biz sadece TBMM üyesi kelimesini gördüğümüz zaman arkadaşlar milletvekilini kastettiğini anlamamız gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle ilgili hükümlerde milletin temsili. Bir milletvekili sadece seçim bölgesinin değil ya da kendisine oy veren seçmenlerin değil, tüm yurdun milletvekilidir. Yani tüm ülkeyi, tüm yurdu temsil eder. Sadece hangi partiden seçildiğinin ya da hangi ilin milletvekili olduğunun ya da kendisine oy veren seçmen kitlesinin değil de tüm yurdu temsil eden bir milletvekilidir. Milletin temsilinden kastımız budur arkadaşlar. Diğer unsurumuz ise üyelikle bağdaşmayan haller. Burada üyelikle bağdaşmayan haller derken aklımıza cezai işlemler gelmesin ya da yüz kızartıcı suçlar gibi unsurlar aklımıza gelmesin. Şunu kastediyoruz. TBMM üyeleri devlet ve bunlara bağlı kuruluşlarla diğer kamu tüzel kişilerinde görev alamazlar. Yani TBMM üyeleri devlet ve buna bağlı kuruluşlar ile diğer kamu tüzel kişilerinde görev alamazlar. Mesela örneklendirecek olursak bir milletvekili bir devlet kanalında ücret karşılığında, tabi yorumcu olarak ya da bir açık oturuma, bir sempozyumu, bir paneli kastetmiyoruz arkadaşlar. Gelir karşılığında herhangi bir devlet kurum ve kuruluşunda hiçbir suretle ya da diğer kamu tüzel kişilerinde görev alamazlar. Serbest mesleklerini icrada, ferdi işlemlerini idarede milletvekilliği ünvanını, sıfatını, yetkisini kullanamazlar. Hiçbir milletvekili serbest mesleğini icra ederken ya da diğer ferdi işlemlerini yerine getirir iken ben milletvekiliyim gibisinden o ünvanın elindeki o gücü, o otoriteyi kesin suretle kullanamaz arkadaşlar. Yasama bağışıklığı, buradan karşımıza soru gelebiliyor arkadaşlar. Yasama sorumsuzluğundan ve özellikle yasama dokunulmazlığından.
O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yasama bağışıklığını biz yasama sorumsuzluğu ve yasama dokunulmazlığı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Arkadaşlar yasama sorumsuzluğu şudur. Hiçbir milletvekili meclis çatısı altındaki fiillerinden, eylemlerinden, söylemlerinden, düşüncelerinden dolayı sorumlu tutulamaz. Hiçbir milletvekili milletvekilliği göreviyle ilgili hiçbir söyleminden, fiilinden, eyleminden, icraatından ya da oylarından, mecliste kullanmış olduğu oturumdaki oylardan hiçbir suretle sorumlu tutulamaz arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayalım, yasama sorumsuzluğu ömür boyu devam eder ve mutlak bir koruma sağlar milletvekiline. Yani milletvekilini seçtik. 5 yıl süreyle görevini başlattık. 5 yıl görev süresi doldu. Bir daha partisi tarafından aday gösterilmedi ya da kendisi adaylık başvurusunda bulunmadı. Her ne şekilde olursa olsun 5 yılın sonunda milletvekilliği görevi noktalandı. Ama yasama sorumsuzluğu kalkanı ortadan kalkmıyor. Milletvekili ölene kadar yasama sorumsuzluğu devam eder. Yani milletvekilliği görevi dolduktan sonra hiçbir kişi gel bakalım kardeşim sen milletvekiliyken mecliste şunları şunları söylemiştin, şu düşüncelerini beyan etmiştin, şu iradeni açığa vurmuştun ya da şu oylamada lehte veya aleyhte oy kullanmıştın gibisinden kesinlikle ve kesinlikle sorumlu tutulmaz. Ömür boyu devam ettiğini mutlaka unutmayalım arkadaşlar. Mutlak bir koruma sağlar, bunu da unutmayalım. Mutlak koruma vardır. Dokunulmazlıkta ise arkadaşlar nispi bir koruma söz konusudur. Kaldırılması, yasama sorumsuzluğunun kaldırılması hiçbir suretle mümkün değildir. Ne meclis kararıyla, ne parlamento kararıyla, ne salt çoğunlukla, ne de herhangi bir yargı organı kanalıyla yasama sorumsuzluğuna dokunulamaz. Bunu mutlaka unutmayalım. Söz, düşünce ve eylemlerinden dolayı sorumlu tutulamaz hiçbir surette. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bazı toplantılarda ya da bazı görüşmelerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı konuşmanın gizli olacağını, dışarı aktarılamayacağını toplantıdan ya da oturumdan önce belirtiyor arkadaşlar. Böyle bir belirtme yapıldı ise yasama sorumsuzluğu burada devre dışı kalır. Yani meclis başkanlığı yapılacak olan bir gizli oturumda dedi ki sayın milletvekilleri, görüşülen konular içeride tutulacaktır, dışarı aktarılmayacaktır. Bu karar zaten oturumdan önce alınan meclis başkanlığı tarafından alınan bir karardır ya da alınabilen bir karardır. Böyle bir karar alındıktan sonra hiçbir milletvekili de kardeşim benim nasıl olsa yasama sorumsuzluğum var, Düşünce, irade, eylemlerinden bir şeyleri açığa vurmadan dolayı sorumlu tutulamam diyemiyor. Buna mutlaka ve mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Geliyoruz arkadaşlar yasama dokunulmazlığına. Yasama arkadaşlar dikkat edersek birisi sorumsuzluktur. Yaptığı fiil, eylem ve söylemlerden dolayı, bir tanesi ise dokunulmazlıktır. Ama dokunulmazlığa dikkat edecek olursak milletvekiline nispi bir kalkan sağlıyor. Yani bu çelik yelek kurşun geçirmez iken yasama dokunulmazlığı dediğimiz çelik yeleğimiz kurşun geçiriyor arkadaşlar. Ve milletvekilinin kendisine ait değildir, emanettir. Milletvekilliği görevi başladığı an bu çelik yelek, bu kalkan kendisine emanet olarak verilmiştir. 5 yılın sonunda bu emanet geri alınabilir. Ha sadece 5 yılın sonunda da değil. Milletvekilliği görevi devam ederken parlamento kararı ile, salt çoğunluk ile dokunulmazlık tekrar ortadan kaldırılabiliyor. Yani bu çelik yelek tekrar elinden alınabiliyor. Diyoruz ki seçimlerden önce veya sonra suç işlediği ileri sürülen milletvekilini korur. Seçimlerden önce ya da seçimlerden sonra, yani milletvekili seçildikten sonra bir milletvekili suç işlemiş ise yasama dokunulmazlığı bu milletvekilini koruyor. Ama ne zamana kadar? Dikkat edelim, yasama sorumsuzluğunda olduğu gibi ölene kadar değil. Milletvekilliği görevi süresi dolana kadar veyahut da parlamento kararıyla dokunulmazlığı kaldırılana kadar koruyor arkadaşlar. Milletvekilliği süresince devam eder. TBMM tarafından kaldırılıyor. Dikkat edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kaldırılabiliyor. Arkadaşlar mahkeme tarafından kaldırılmaz. Sorularda bunu çeldirici olarak çok görürüz. Ben bir milletvekiliyim. Üzerime atılmış bir suçum var. Benim yargılanmam başlamıştır ya da daha öncesinden başlayan bir yargılamam vardır. Mahkeme kararını vermiştir. Mahkeme bu kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderir. TBMM Başkanlığı da bu karar doğrultusunda benim dokunulmazlığımın, yani yasama dokunulmazlığımın kaldırılıp kaldırılamayacağına karar verir. Yani mahkeme yargılamamı yapıyor, dokunulmazlığıma müdahale edemiyor. Meclis ise benim dokunulmazlığımı kaldırıp ya da kaldırmama kararı alabiliyor. Fakat bunun istisnai durumu var arkadaşlar, iki tane. Yasama dokunulmazlığının işe yaramadığı iki tane istisnai durumum var. Ağır cezayı gerektiren suçüstü haller, ama suçüstü haller.
Bir milletvekili cinayet işledi, suçüstü yakalandı. Dokunulmazlık burada hiçbir şekilde işe yaramaz. Bu milletvekili tutulabilir, tutuklanabilir, sorgulanabilir, yargılanabilir arkadaşlar. Ağır ceza ama sadece ağır cezayı gerektiren suçüstü hallerde ve seçimden önce soruşturmasına başlamış olmak kaydıyla anayasanın 14. maddesindeki durumlar yasama dokunulmazlığı kapsamı dışında tutulmuştur. Anayasanın 14. maddesindeki durumlar şudur arkadaşlar. Devletin, laik cumhuriyetin, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sırlarını açığa vurma, devletin laik yapısıyla bağdaşmayan işlerde, eylemlerde ve fiillerde bulunma gibi durumlarda arkadaşlar ne yapıyor? Yasama dokunulmazlığı işe yaramıyor. Benim hakkımda milletvekili seçilmeden önce açılmış bir dava var. Karar kılındı. Milletvekilliğimin bitmesini bekleyecekler. Ama benim hakkımda anayasanın 14. maddesinden dolayı, anayasanın 14. maddesinden dolayı bir dava açılmış ise şayet bu zaman yasama dokunulmazlığı işe yaramayacak. Arkadaşlar 2017 anayasa değişikliği ile ilgili burada bir madde karşımıza çıkıyor. Daha önceki ders videolarımızda da bahsettik. Mesela bir önceki ders videomuzda dedik ki 18 yaş milletvekili seçilme yaşı ve askerlikle ilişiği bulunmama. Orada da parantez içerisinde 2017 değişikliğinden bahsetmiştik. Çünkü 2017 değişikliği hala güncelliğini koruyan bir durumdur bizim için. Burada da yeri geldikçe belirtiyoruz. Yasama dokunulmazlığından Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar da yararlanıyor. 2017 yılında yapılan anayasa değişikliği ile böyle bir karar alınmış, anayasamıza eklenmiştir. Milletvekili, tekrar ediyorum, milletvekillerinin sahip oldukları yasama dokunulmazlığının aynısından Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar da yararlanmaktadır. Arkadaşlar meclisteki parti gruplarında yasama dokunulmazlığının kaldırılmasıyla ilgili hiçbir görüş ya da görüş yapılamaz veyahut da karar alınamıyor. Vekillik süresince suça ilişkin zaman aşımı işlemez. Biliyorsunuz zaman borçlar hukukunda da bahsetmiştik hatırlarsak. Borçlar hukukunda bazen demiştik ki zaman aşımı işe yarıyor, bazen işe yaramıyor. 5, 10, 15 yıl gibi farklı alanlarla ilgili ve farklı zamanlarla belirlenmiş zaman aşımları vardır. Ben bir milletvekiliyim. Vekillikten önce bir suç işlemişim. Davam sonuçlanmadan milletvekili seçilmişim. Ve bana bir ceza uygulanmış. Ama ceza hukukunun konusu alacak arkadaşlar. Bir ceza uygulanmış bana. 5 yıl milletvekilliği yapmışım. Peşinden bir 5 yıl daha, bir 5 yıl. 20 yıl kesintisiz milletvekilliği süresi icra etmişim arkadaşlar.
20 yılın sonunda milletvekilliğin bittiği zaman sizin vermiş olduğunuz bu kararın üzerinden 20 yıl geçmiş. Üzgünüm, zaman aşımına uğramış diyemiyoruz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Milletvekilliği süresince zaman aşımı diye bir ilke işlemez. Orada noktalanır. Daha sonra tekrar devreye girer. Arkadaşlar yasama dokunulmazlığında en çok dikkat etmemiz durumlardan bir tanesi yasama dokunulmazlığı, ceza dokunulmazlığıdır. Dikkat edelim. Hukuk davalarında işlemez. Çok dikkat edelim buraya. Ceza dokunulmazlığıdır. Yani şıklarda hem ceza hem de hukuk davalarında milletvekilini koruyan bir dokunulmazlık ifadesini kabul etmeyeceğiz. Sadece ceza dokunulmazlığıdır. Hukuk davalarında işlemez. Nedir hukuk davası? Örnek verecek olursak bir milletvekili borçlanmış. Borcunu yerine getirmemiş. Bu milletvekiline bir dava açılmış. Bu bir hukuk davasıdır. Evi, eşyası, maaşı, arabası, geliri ipotek edilebilir mi? Haciz edilebilir mi? Edilebilir. Ya da bir diğer örnekle bir milletvekili eşinden boşanmış, ayrılmış. Mahkeme kendisine, eşine ya da çocuklarına bir miktar nafaka bağlamış. Milletvekili bunları ödememiş. Ben milletvekiliyim, benim dokunulmazlığım var diye bir durum yoktur. Çünkü bu bir hukuk davasıdır. Unutulmamalıdır ki yasama dokunulmazlığı hukuk davalarında işlemez. Ödemediği nafakadan dolayı ceza işlemle karşı karşıya kalabilir. Dokunulmazlığı olan bir vekil tutulamaz. Unutmayalım. Bu dört maddeyi unutmayalım. Şıklarda çok çıkar karşımıza bu. Dokunulmazlığı olan bir vekil tutulamaz, tutuklanamaz, sorguya çekilemez, yargılanamaz. Yani bir milletvekilini kolluk güçleri ya da emniyet güçleri tutuklayamaz, tutamaz. Nezaret olsun, ev hapsi olsun ya da suç mahallinde tutamazlar. Sorguya çekemezler ya da mahkeme tarafından yargılanamazlar. Unutmayalım, dokunulmazlığın kaldırılmasındaki yetki TBMM'dedir. Mahkeme kaldırmıyor. Buna çok dikkat edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi dokunulmazlığı kaldırır. Dokunulmazlığı kaldırılan bir milletvekili ya da onun yerine bir başka milletvekili 7 gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne dokunulmazlığın kaldırılmasına dair itirazında bulunur. Anayasa Mahkemesi de 15 gün içerisinde nihai kararını vermek zorundadır. Şunu tekrar dile getiriyorum. Meclisle ilgili durumlarda adresimiz Anayasa Mahkemesi'dir. Daha önceki videolarımızda da bunu uyarmıştık. Dikkat edelim. Meclisle ilgili durumlarda adresimiz Anayasa Mahkemesi'dir. Tekrar edelim. Dokunulmazlığı kaldırılan bir milletvekili 7 gün içerisinde kendi veyahut da bir başka milletvekili de itiraz edebilir arkadaşlar. Unutmayalım. 7 gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Anayasa Mahkemesi de 15 gün içerisinde nihai kararını vermek zorundadır. Son olarak şunu söyleyelim arkadaşlar, bir not olarak. Bir milletvekilinin milletvekilliği sıfatı ya da hakkı ne zaman başlar? İl Seçim Kurulu'ndan mazbata alındığında. Bunu unutmayalım. Birçok arkadaşımız buna Yüksek Seçim Kurulu ya da TBMM kürsüsünde yemin etmek gibi algılıyorlar. Milletvekilliği sıfatı ya da milletvekilliği hakkı İl Seçim Kurulu'ndan mazbata alındığı zaman başlar. Milletvekilinin bir diğer ve son notumuz, milletvekilinin fiil ehliyeti ise TBMM kürsüsünde yemin ederek başlar. Özel kişileri düşünün. Bizim hak ehliyetimiz ne zaman başlıyordu arkadaşlar? Anne rahmine düştüğümüz zaman. Kişiliğimiz ne zaman başlıyordu? Tam ve sağ doğumla. Mesela fiil ehliyetimiz ne zaman başlıyordu? Ayırt etme vardı, kısıtlı olmama vardı, ergenlik gibi kriterlerimiz vardı. Ya da tüzel kişilerde diyorduk ki dernekler örneğin kanunen kuruldukları zaman hak ehliyetlerine kavuşurlar. Yasal organlarını tamamlayınca da fiil ehliyetine, hak ehliyetiyle fiil ehliyeti her alanda farklı olduğu gibi milletvekilleri için de farklıdır. Milletvekilliği sıfatı il seçim kurulundan mazbata alınınca, milletvekilinin fiil ehliyeti ise TBMM kürsüsünde yemin edince, yani hiçbir milletvekili TBMM kürsüsünde yemin etmeden görevine başlayamaz. Arkadaşlar bir dahaki ders videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.